Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkuyla kutlanıyor ama bu kez diğerlerinden oldukça farklı. Çocuklar balkonlarda aileleriyle birlikte ve şu anda da Yenişehir Belediyesi'nin korosunun konserini dinliyorlar. Zaman zaman balkonlardan halaylar çekiyorlar. Çocuklar ellerinde bayraklar, balonlarla birlikte buradaki kutlamalara katılıyorlar. Kentin birçok noktasında Diyarbakır'da tablo bu şekilde. Bu gezici otobüs ve üstü açık otobüslerle korolar, koro üyeleri kentin birçok noktasında gezerek çocukları balkonlardan eğlendiriyorlar. Aynı zamanda çizgi film kahramanları, palyaçolar, Hacivat Karagözler evlere giderek çocuklara hediyeler dağıtıyor. Yine Yenişehir Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikler kapsamında. Bu kez Diyarbakır'da 23 Nisan çok farklı kutlanıyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan size o coşku dolu anları gösteriyor. Çocuklar da bu durumdan oldukça memnun. Normalde aşağı inmelerini bekliyorduk açıkçası. Ancak onlar da durumun farkında, ciddiyetin farkında ve hiç aşağı inmeden saatlerdir şu anda aileleriyle birlikte zaman zaman gülüyorlar, şarkılara eşlik ediyorlar, halaylar çekiyorlar ve bu coşku dolu kutlamayı balkonlarından sürdürüyorlar Osman. Biz kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan'la birlikte kentin birçok noktasından yine bu tabloları sizlere göstermeye çalışacağız ama şu anda bulunduğumuz nokta Yenişehir ilçesi ve TOKİ konutları. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok vatandaş balkonlarından kutlamalara katılıyorlar. Şunu diyebiliriz: Diyarbakır'da Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı coşkuyla kutlanıyor Osman.